Ben şehidimle gurur duyuyorum. Onun yarım kalan hayatı vardı. Nişanlılıydı çocuğum. Düğün olacaktı. Patlamalı saldırıda şehit oldu. Tam doğum gününde şehit oldu. Adı kadar cesurdu benim oğlum. Onu anlatmakla bitmez ki. Hiç bitmez. Anneler Günü gurur, sabır, metanet, huzur. Da geçiyor. Onu çok sevdiğimi, o kara gözlerine bakıp kokusunu içime çekmek isterdim. Kucaklamak isterdim. O beni bayramda, bayram yemeğinde işte ilk şeydi toprağa verdiğimde. Ertesi gün de bayram olacaktı işte. O zaman geldi anacığım diyerek sesini duydum, kokusunu aldım. Beni boynumdan öperdi böyle, şuramdan öperdi. O o kadar cesurdu ki bayrağına, vatanına aşık bir insandı. O askerlerini biz teselli ettik. Geldiler odasını şeydiler, biri botunu, biri kepini alıp öyle bir komutandı ki diyor. Biz kışta diyor, kışın diyor nöbet tutarken diyor, o bize sıcak çayı getirirdi diyor. Üşümeyin diye diyor. Hiçbir komutan yapmazdı bunu diyor. Kantine savardı diyor. Hiç çoğumuzun diyor anneleri falan aileleri para göndermezdi diyor. Kantine savardı. Kürşat komutanım ödeyecektin diyor. İstediğinizi alın yiyen derdi diyor. O dağın başında mangal yapardı oğlum. Askerlerine yine yedirirdi. Ben onunla gurur duyuyorum. Bolca sabır. Bolca sabır dilerim. Yani gurur duysunlar evlatlarıyla. Böyle bir evlat yetiştirdiğimiz için biz de gurur duyuyoruz.